Wita T V'den herkese selamlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Geçtiğimiz hafta biraz rahatsız olduğumdan dolayı sunumlarda yer yer keyifsiz gibi görünmüş olabilirim. Ee, şimdiden kusura bakmayın diyorum ve maçımız başlıyor dostlar. Biz alanın sol tarafını seçtik. Rakipse sağ tarafını seçmişti ve uçak alanın sol tarafına ağırlıklı bir doğrultuda ilerlediği için de maça avantajlı bir şekilde başladığımızda söylemeden geçemeyeceğim. Oyuncularımız yavaş yavaş atlamaya başlıyorlar ve rakip takım oyuncuları da atlamaya başlıyor. Yavaş yavaş loot bölgelerimize doğru iniş yapacağız dostlar. Military bölgesi bu arada rakipte olacak. Harekete geçiyorlar bu arada. Yavaş yavaş cover to cover dediğimiz olayı yapıyorlar.
Evet evet.
Cover'dan cover'a ilerliyorlar. Ama hala yaya ilerliyorlar. Bunlar yaya gezmeyi çok seviyor ya. Birisi yumrukla kendini bayılttı.
Aynen.
O nasıl oldu peki?
Bir, aynen William William. Nasıl yaptı bilmiyorum.
Kendine yumruk atmayı nasıl becerdi abi?
<laughs>
Şu oyunda yapamayacağımız şey yok herhalde.
O düştü ya. Düştü düştü o yüksekten düştü.
Öyle mi?
Değişik değişik şeyler dedi. Havada kendine yumruk atıp düşürdü mü yoksa canını mı azalttı, ne yaptı?
<laughs> Çok ilginç.
Ee, şu an e, Crosscall'la Clay'i bir tık yaklaştı. Wish'i ile beraber şu an gördüğün gibi en yakın ekipler.
Evet.
Evet şu an e, bir, burada sıkıntı yaşayabilirler. Bak burada gördüler. Gördüler şu an.
Papko fark etti.
Evet evet evet. Gördüler şu an buradan infoyu aldılar. Bak şimdi
Yalnız İran gerçekten güzel toparlayacak gibi bir his var içimde.
evet infolar işe yaramış. Kesin. Bak görüyor musun? Bak takımları nasıl bir araya toplanmaya başladı İran ekibine.
Hı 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 hı.
Hemen bir araya gelmeye başladı.
Bizimkiler de bak hemen sarmaya başladılar. Fark ettin mi peki Clay'ler?
Evet.
Clay yine aralarına dalıp bir tazeleme yapacak galiba.
Bakıyoruz. Heh.
Kahramanlık tazelemesi deneyecek tahminimce.
<laughs>
Clay biliyorsunuz kahramanlığı çok sever. Bak gidiyor.
Evet evet. Evet.
Bak ilerliyor Clay.
Yine evet.
Ağaçtan ağaca, ağaçtan ağaca ilerliyor. Yakalayıp düşürecek. Düşürdüğü yerden oynayacak. Crosscove da yanında.
İran tarafı bu arada biraz avantajlı, fark ettin mi? Cover'ları var yani.
Evet.
Cover'ı aldığı yer, evler baya e, bizimkiler daha çok açık.
Farmdalar. Farmdalar. Ama alan bizde bu arada. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Alan bizde olduğu için biz yine rakibin etrafını sarıyoruz. Alan dışı bırakıp alan dışında ezeceğiz tahminimce. Böyle bir taktik gelecek bizim takımdan. Bak etraflarını sarıyoruz. Rakip bunu fark etmiyor işte. Şuraya da bir şu compound'da hani hemen yukarısında bulunan iki tane ev var ya. Birisi squad house L şeklinde olan, birisi de iki katlı olan.
Evet.
Oraya da adam göndermiş olsalardı şu an saramazdık etraflarını.
Aynen. Bak bizim ekipleri görüyor musun?
Bunlar çok uç noktalar mesela.
Nasıl hızlı toplanıyor bir arada.
Evet evet.
Bir anda.
Bir anda etraflarını sarmaya başladık adamların.
Ve şu an arkadan gelecek bir ekibimiz de var. Evet gelmiş zaten. Crosscall hemen arkasında ekiplerin.
Evet evet ekiplerimiz toplanıyor buraya.
Ama biraz kalabalıklar onlar. Çok fazla bir aradalar. Yani burada bir baskın yerlerse bomba baskını hepsi bir anda ölebilir bu arada. Yaptıkları şey de doğru bir hareket değil aslında. Bir evin içinde beş kişi birden bekliyorlar yani.
Evet evet. Bir tane knock aldık bu arada. Godzilla düşmüş. Kral be. Nasıl düşmüş Godzilla?
<laughs> Aga be, çocuğu sabahtan beri övdün övdün, ne yapıyor ne yapıyor ne yapıyor diye.
<laughs> Nazar değdik değil mi çocuğa?
Şimdi aynen ilk naklanan kişi.
Bak Vipex de dolanıyor arkadan. Veki de dolanıyor Vipex'le birlikte. Yukarılarındaki yükseltiye duracak. Tam da tahmin ettiğim gibi. Tepelerini sarıyorlar kısaca bizim ekipler. Dört taraftan her zamanki taktikle araya alıp yok edecekler ama Veki düştü yukarıda.
Aynen.
Veki'yi kaldırıyor Vipex. Bir araç daha geliyor. Wix'ler geliyor. Vipex'lerin kalan üyeleri galiba takımlarının.
O olabilir. Aynen. Artık toplanmaya başladı. Bütün ekipler baya yakın. Burada çok acayip bir fight çıkacak birazdan, biliyor musun?
Buradan çıkartmayacağız tahminimce ya. Buradan çıkamayacaklar ve kırılacaklar.
Evet, evet.
Ee, Kroskov düşürdü bu arada Ultra'yı. Birini daha düşürdü Kroskov.
Oo, aynen.
Direncini kırdıkları anda oynayacaklar. İki nokta alırsak dirençler kırılır. Dört bir yandan rush gelir ve tahminimce bu oyun çok erken biter.
Sana bir şey diyeyim mi? Birazdan birisi motorla içeriye Allahu Ekber deyip dalarsa hiç şaşma.
<laughs> Şaşmam bu arada.
O hangarın içine vallahi yapar. <laughs> Arkada biri bomba çekip birisi de elinde bombayla aralarına dalar yani. Yapar bizimkiler burada.
Aynen öyle.
Biz biraz eksik miyiz şu an? Ha, toplanmaya başladık. Tamam tamam. Sağdan soldan baktım. Şimdi gördüğüm kadarıyla.
Vichy Babak'ı düşürmeyi başardı. Burada hala dört bir yandan üstünlüğümüzü koruyoruz. Etraflarını sardık yani. Bunu da akıl edemediler işte. Etraflarındaki yerleşkelere biz oraya toplanmadan gelmiş olsaydı rakip takım, yani hiçbir zor durumda kalmayacaklardı ama bizim takım yine oyununu kurdu bu bölgede.
Aynen.
Rahat bir şekilde rakibi araya alıyoruz.
Bu arada Nevzat, sana bir şey söyleyeyim mi? Bak normalinde şu an şu etrafı çok açık. Eğer ki ufak böyle ufak tefek böyle cover alabileceği bir pozisyon falan olmuş olsa var ya, yani şu, şun, şimdiye kadar bitmişti yani.
Direkt girmişti bizimkiler.
Evet.
Evet evet.
Direkt girmişlerdi yani.
Evet. Bu arada soldaki oyuncularını da yakaladı Clay burada. Bir tanesini düşürüp yazmayı başardı.
Hmm, evet.
Radiohead tek başına kaldı saman balyasının arkasında. Bomba çekecek galiba. Bombası yokmuş. Arabayla geliyor birisi.
Arkadan da Extrion geliyor. Arkadan da Extrion desteğe geldi.
Evet, arkasına durdu Exiron.
Evet. Tamam, o, o, o gitti.
Radiohead'i gördü orada. O bitti, onun işi bitti tahminimce.
Evet, evet. Yakaladım.
Evet, Exiron onu da düşürerek e, onu da wipe'lamayı başardı.
Bak görebiliyor musun? Gördüm bir kişi bak anında dört kişi oldular bizim ekip.
Evet, evet.
Anında dört kişi oldular burada.
Oyunu çok güzel okuyorlar ve iletişimde çok iyiler.
Evet, evet. Aynen.
Rakip hapsoldu buraya.
Ama şimdi kesinlikle ama şeye baktığımız zaman e, bir önceki antrenman maçlarına baktığımız zaman e, bayağı şey almışlar.
<laughs>
Bizim e, şeylerden.
Evet, ders almışlar.
Bayağı kendilerini geliştirmişler yani. Ders almış, büyük ders almışlar.
Dur, e, pozisyon itibariyle aslında çok şeyiz. E, onlar biraz daha aslında dezavantajlı biliyor musun?
Bu arada alan dış, şeye verdi.
Yani
Pochinki'ye doğru kapattı. Rakip buradan çıkmak için nasıl bir hamle yapacak?
o
Arabalarını nereye saklamışlar? Daha doğrusu getirmişler mi arabalarını? Tekerleri var mı? Hemen bir kontrol edelim. Ee, tekerleri sağlam duruyor ama arabaya binip çıkabilecekleri bir ortam olduğunu sanmıyorum ben burada. Bizimkiler bazı arabaların tekerlerini de almışlar.
o arabaları da böyle. Aynen. Öyle bir şansları yok. Bak şu an ara- alana doğru mu hareket etmeye çalışacaklar? Bence çok büyük bir yanlış yapabilirler. Üstlerinden tam arada kalabilir bu arada oyuncular.
Kesinlikle bizimkiler merhamet gösterip bırakırlarsa ayrı ama merhamet göstermezlerse kesinlikle işleri bitti.
Yok. Evet evet.
Bu arada e, zırhlı Uaz geliyor. E, bir işaret fişeği atılmıştı. Bizimkiler zırhlı Uaz'la dalabilirler bu arada aralarına. dört beş kişi.
Yaparlar. Yaparlar. Şu an oradan çıkabilir mi? Evet. Önden bir tane bir kişiyi saldılar ama onun ön tarafında şu an hala bizim ekiplerimizden birçok oyuncu var. En az üç altı tane oyuncusuyla oyuncumuzla.
Çıkıyorlar bu arada. Koşarak çıkıyorlar.
Aa o.
Şey gibi olacak biraz bu. Ee, Yüzüklerin Efendisi'nde Osgiliath'a doğru koşan Rohan şey e, Gondor atlıları gibi olacaklar birazcık bunlar.
Aa öldü ki bunlar. Aa aa ne oldu burada? Aa na yok canım, koşarak da çıkmazsın ya vallahi gerçekten.
Koşarak da çıkmazsın harbiden ya.
Yani yok abi yok. Şeyi konuyu yanlış anlamışlar bence onlar.
Bence de düşürdüler ama evet.
Jarvis'ini akladılar bu arada.
Bu arada tekerleri olmayan bir araç gidiyor burada.
Evet, helal olsun.
<laughs> Ve yanıyor.
Biraz daha patladı o.
Bizimkiler sağlı sollu araya aldılar hepsini. Ee, koşana acımıyorlar, vuruyorlar. Smoke yolu yapmışlar bir de. Bu araziye nasıl smoke yolu yapabileceksen artık. J V C yazmayı başardılar orada. Kaçan kaçtı, Godzilla gidiyor.
Godzilla gidiyor seninki bak.
Godzilla yapacağını yaptı yine polis arabasıyla uzaklaşıyor Godzilla.
<laughs> Evet. Mehdi şu an oyuna veda eden isimlerden de.
Bizimkiler yine alan içerisinde set çekiyorlar alan girişine.
İran.
Burada bir çatışma başladı alanın hemen girişinde. Bizimkiler bir bombayla havaya uçurdular bir tanesi. One Days yazmayı başardı M K ile. Ultra var burada. Dangerous var. İkisi de sıkışmış durumda. Bizim destek hemen geldi. Yine mitoz bölünmeyle çoğalma misali <laughs> çoğaldı bizim ekip.
Oo. Ana baba günü orada.
Dangerous'u da düşürdük. Aynen. Şimdi bizimkiler birbirine sıkmaya başlıyorlar. Kesmiyor rakibe sıkmak. Ultra burada içeride kalmış. Tek başına.
Oh. Beş kişi giriyorlar evin içine.
Ha. <laughs>
<laughs> Ultra. Ha, tamam o da gitti.
Onu da düşürdüler. Köşeye oturdu.
Tamam tamam. Tamam, sakin çocuklar. Arkada zaten şu an hala e, bir, bir kişimiz daha var arkada. Kimmiş o? Tamam, bizden bir kişi var zaten. Evet, aa, burada bir hareket var.
Akşehirli'nin yanında iki kişi var bu arada.
Evet evet, burada bir sıkıntı.
Dibindeler.
Orada olduğunu bilmiyor herhalde.
Şimdi cam basarken sesini duymuş olabilir.
Enerji içtiğini duyduysa.
Evet, duydu sesini bu arada.
Aha aha aha
Yok, duymamış, arabaya gidiyor doğrudan. Duymuş olsaydı sağına bakardı.
aha aha.
<laughs>
<laughs>
İçtiği son enerji içeceği oldu.
Aga be. Hayda! Akşehir'de neler yapıyorsun? Böyle de işte yakaladı direkt.
İkisini de düşürdü Akşehirli bu arada. İşte talent diyoruz buna, yetenek diyoruz dostlar. Bekledi burada. Bir tane araç bıraktı takım geriye. Buradan koşanlar olursa, yakınına gelirlerse vur dediler. Ve Big Fake de burada.
Fake var şu an orada. Evet evet. Çekti şu an. Fake'in orada olduğunu biliyorlar ama.
Survivor'lar birilerini daha darlıyorlar burada. Araya almışız yine. Alana girmeye koşarak girmeye çalışan oyuncular var hala. Hala koşarak alana girmeye çalışıyorlar ilginç bir şekilde.
Bizden.
Bizimkiler alan dibinde devriye atıyor. Rakibi alan dışına hapsettik adeta.
Evet evet. Alan içi alan dışı şu an. Van Dijk.
Yer misin yemez misin gaming oldu birazcık.
E, Van Dijk'in aklamış.
O dört kişi alandan wipe'landı bu arada. One Days.
Oo, oo, oo.
Araç geliyordu. Aracı spreyliyoruz. Patlar mı o araç? Ve patlıyor. İki kişi daha araç patlamasıyla ölüyor. Araç drift atmaya devam ediyor. Buraya bir Tokyo Drift müziği gider bu arada.
Tamam.
Bir araç daha geliyor.
Yine maç bitti bu arada.
Maç bitti mi yine? Yo, bir kişi daha koşuyor arkalarda.
Ge- ya birkaç kişi kaldı artık yani.
Ha yani birkaç kişi kaldı. Win galiba net. İki oyuncu kaybetmişiz. One Days nerede? Öldü mü One Days?
Evet evet. Van Dijk naklandı da kaldırdılar büyük bir ihtimal Van Dijk'i. Ee, yine bir kaç kişi? Bir, iki. İki oyuncu görüyorum.
Ha burada evet. One Days düşüğü yazıyor burada.
Şöyle bak.
Evet, yazmayı başarıyor bir düşüğü daha. Big Fake kaldı. Godzilla mı öldü mü benim ya? Godzilla kardeşim.
<laughs> Öldü öldü aynen.
<laughs> Nerede o Godzilla?
Dört oyuncu kaldı sadece.
Ölmüş.
Dört oyuncu kaldı.
Aga be. <laughs> Chat şöyle kocaman bir like atar mıyız yayına ya?
Bakayım. Dört oyuncu.
Bu win oldu şimdi bu oyun. Bu win'in şerefine bence gelir. Kocaman beğenileriniz.
Ay, e, Win'in olduğunu da anlayamadık bu arada biliyor musun? O kadar böyle acayip oynadılar ki. Win mi oldu?
E ben nasıl bir maç izlediğimi anlayamadım bu arada.
Godzilla bu arada bu arada Godzilla Pochinki'de.
Aa! Godzilla Pochinki'deymiş, ölmemiş. Adam Godzilla be.
Aynen aynen harbi Godzilla bak.
Şimdi kara kara düşünüyor. Ee, Esrarı bilmezdim, şimdi bir ayyaş oldum. Öyle miydi o?
Kurumuş boğazım.
<laughs>
<laughs> Aynen.
Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlüm.
Godzilla arkadaşı da burada bandaj basıyor.
Ya adamlara biz e, şey dedik biz adamları loot yapmayın.
Üşütecek yalnız ha. Totoları.
Tamam direkt oyuna odaklanın dedik de adam bandaj alıp da gelmiş. Yani o kadar da loot yapmayın <laughs> demedik yani bu arada.
<laughs> Aynen öyle bu arada. Bizimkiler birbirini vuruyorlar.
Şu an iki kişi var şu an alan içerisinde.
Ee, olaydan tamamen habersizler bu arada. Oyunu kazandık diye birbirini vurmasın şimdi bunlar.
Evet. Bayrakta. Ya geliyorlar üstlerine doğru.
Güzel taktik olurdu.
Godzilla yine yapıyor yapacağını fark ettin mi? Bak geliyor şu an üstlerine <laughs> doğru geliyor.
Ee, Godzilla bu arada takımın kaptanı olmalı ya. İran takımının kaptanı Godzilla olmalı bence. O arabayla uçtu, takla attı. <laughs> Godzilla sen nasıl bir kralsın ya?
Aga be. Aha gördüler gördüler gördüler.
Aha, Wix yakaladı ikisini de.
Aynen.
Bakayım. Evet maalesef. Son iki kişiler.
Godzilla sen nasıl bir kralsın ya. Arabayı takla attırdı adam ya.
Oy droplara, droplara baksana, iki tane drop var yerde.
Bir tane yan yana, evet evet gördüm.
Aga be ve Godzilla, Godzilla.
Godzilla düştü be.
Aslında bu oyunun en son naklanacak olan adamı.
Aynen, bu arada Vix yerde. Godzilla maçın kahramanı ya. Wipe yediler galiba an itibariyle.
Evet. <laughs> Maç bitti şu an.
Bitti galiba. Şimdi bizimkilerden bir e, kazanma şöleni göreceğiz galiba.
Evet evet bitti bitti.
Van Dijs vurmuş son oyuncuyu.
Büyük bir ihtimal.
Yok, Vix'i vurmuş Van Dijs yazmış galiba.
Ee, okey tamam, bundan sonrası onlara kalmış bir şey zaten.
Rakip takım sanmış.
Aynen. Tamam, kendilerini artık naklayabilirler. Maç bitti. Ka- adam kalmadı. Rakip kalmadı yine. Ne yapacağız bilmiyorum böyle.
Şimdi birazcık piknik yapalım. Ağaçların altına sedirler açalım.
Ya dedik ki bunlar e, bundan bir pay çıkartmışlar. İyi güzel taktik maktik yapıyorlar falan filan diye düşündük ama <laughs> maalesef öyle bir şey olmamış. Yine taktiği yanlış yaptılar yine.
Kesinlikle. Ama maç bence çok zevkli geçti ya.
Bir araya gelmeleri.
Yani oyuncular açısından nasıl geçti bilmiyorum ama ben çok keyif aldım bu maçı sunarken.
Evet evet bayağı. Ya sana bir şey diyeyim mi? Onlar gene dün vardı ya, aralarına giriyor.
Evet.
Giriyor beş kişinin arasına giriyor.
Evet evet.
Üçünü düşürüyor, dördünü düşürüyor falan. Gene aynı o kafada girdiler. Büyük bir ihtimal yine şu an şey falan oynuyor. D M R falan oynayacaklar büyük bir ihtimal bir dahaki final.
Büyük ihtimalle.